Herkese merhaba, ben diyetisyen Gözde Bolat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok popüler olan bir konu hakkında konuşacağız. Intermittent fasting ya da if diyeti ya da diğer adıyla aralıklı oruç diyeti. Aralıklı oruç diyetinin birkaç çeşidi var aslında. Ben bunlardan bir tanesini anlatacağım sizlere. Benim de kullandığım, çok önerdiğim bir yöntem ayrıca kendisi. sekize on altı kuralı diyoruz biz buna. Ayrıca baştan şunu da söyleyeyim, aslında aralıklı oruç diyeti demek yanlış. Kavram olarak yanlış. Çünkü aralıklı oruç diyeti değil, bu bir yani diyet değil, yaşam tarzı. Nedenini de zaten anlatınca anlayacaksınız. Şimdi şöyle, on altı sekiz kuralı. Bir gün yirmi dört saat, biz bunu sekize on altı şeklinde bölüyoruz. Bu sekiz saat bizim için yeme penceresi dediğimiz kısım, on altı saatte oruç dediğimiz kısım oluyor. Saatlerle örnek vererek anlatırsam daha somut bir örnek olmuş olur elinizde. Örneğin saat sabah on birde kahvaltınızı yapıyorsunuz. on bire kadar acıkırım derseniz kahve, çay, maden suyu gibi enerjisiz şeyler tüketmeniz serbest. Ama on bire kadar vücuda enerji almıyoruz. on birden sonra biz o on bire sekiz saat ekliyoruz. sekiz on altı kuralı dediğim gibi akşam on dokuz olmuş oluyor. on dokuz bizim için en son enerji alacağımız saat oluyor. Yani isterseniz altıda akşam yemeğinizi yiyip yedi gibi ara öğün yapıp o günü kapatabilirsiniz. Ya da ara öğünü önceden yapıp on dokuzda akşam yemeği yiyebilirsiniz. Bu size kalmış, fark etmiyor. Ee, bu sekiz saate biz yeme penceresi diyoruz. Yani yemenin serbest olduğu kısım. Ama serbest derken herkes diyor ki o zaman enerji de serbest. Bol bol sekiz saat yiyor. Öyle bir şey yok. Kilo vermek istiyorsak eğer yine enerji kısıtlaması yapmamız gerekiyor. Ben genelde iki ana öğün, bir ara öğün şeklinde yazıyorum. Eğer acıkmıyorsanız ara öğünü de yapmanıza gerek yok. Saat on bir ve on dokuzda iki öğün beslenirseniz o benim için süper yani. on dokuzdan sonra peki ne yapıyoruz? Sabahki gibi yine enerjisiz içecekleri tüketebilirsiniz. Suyunuzu, çayınızı, kahvenizi, maden suyunuzu, bitki çaylarınızı, bunların hepsini tüketebiliyorsunuz. Tabii ki şekersiz olması koşuluyla. Çünkü biz on altı saat açlık yapmak istiyoruz. Neden peki bunu istiyoruz? on altı saat boyunca vücuda enerji girmeyeceği için insülin salgılanmayacak ve insülinin bir görevi de ne? Vücutta yağlanma yapmak. Yani yağ depolarını artırmak. Hani insülin salgılanmayınca doğal olarak yağlanmanız olmayacak ve sabah özellikle yağ yakımı artmış olacak. Ondan dolayı benim için o sabahki açlık özellikle, mesela sekizde uyanıyorsanız sekizden on bire kadarki açlık çok önemli. O esnada bir de eğer egzersiz yaparsanız yağ yakımınız daha da hızlanmış olacaktır. Ancak şöyle bir şey de söyleyeyim. Hipoglisemisi olanlar ve hamile olanlar bunu yapmaması gerekiyor. Çünkü şekeriniz düşebilir iki öğün beslendiğiniz için dikkat etmek gerekiyor. Yine tabii ki kan değerlerinize göre diyetisyeninize sormanızı istiyorum. Kendi başınıza yapmanızı istemiyorum hiçbir şeyi.
E, birlikte ortak karar verip ona göre bir yol almanız gerekiyor. E, bu peki neye yararlı? Özellikle şeker hastaları, yani insülin direnci olanlar için çok güzel. Benim insülin direncini bu şekilde kırdığımız çok hastam oldu. İnsülin direnci olanlar, insülin direnci ayrıca polikistik over sendromunda da oluyor. E, o yüzden P C O S hastalarında da çok iyi bir yöntem. Tiroid hastasıysanız eğer yine bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca aralıklı oruç için şöyle bir şey diyorlar, hani iki öğün besleniyoruz, daha az çalışıyor metabolizmamız, vücudumuz yavaşlıyor falan gibi şeyler var. Bu yanlış. Araştırmalara siz de, sizler de bakabilirsiniz, literatürde var. Aralıklı orucun metabolizmayı yavaşlandırmadığını, aksine hızlandırdığına dair çalışmalar da var. O yüzden hani korkmanıza gerek yok, az az sık sık besleneyim de metabolizmam hızlansın gibi bir düşünceden bence artık çıkmalıyız. Ayrıca şöyle bir yararı da var. Sürekli bir şeyler hazırlamak zorunda değilsiniz. Sürekli aklınız ne hazırlayacağım, ara öğünümde ne yapacağım, işte akşama ne yiyeceğim gibi sorular sizin kafanızı meşgul etmeyecek. Zaten iki öğün besleniyorsunuz. Kahvaltınız, akşam yemeğiniz var. Arada acıkırsanız da bir ara öğün e, yaptınız mı olay tamamdır. Sizlere bugün aralıklı orucu genel olarak anlattım. E, aklınızda sorular varsa aşağıya yazabilirsiniz ya da Instagram'dan diyetisyen Gozde Bolat hesabından bana D M yoluyla da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.